Instagram'ın hayrına lokma dağıtıyoruz. Buyurun. Buyurun buyurun. Instagram'ın hayrına lokma çek dağıtıyoruz. Buyurun. Buyurun. Hayır hayır bu, bu onun. Ha, tamam tamam. İnşallah inşallah.
E, lokmayı ne için dağıtıyorsun?
Instagram açıldığı için Instagram'ın hayrına dağıtıyorum. Ben aktif olarak Instagram üzerinden e-ticaretle uğraşıyorum. Aktif olarak Instagram'da reklam veriyoruz. Ve Instagram'a gelen kısıtlama nedeniyle bu reklamlarımız durduruldu. Ve tekrardan bu kısıtlamanın kalkmasıyla beraber lokma dağıtmak istedim. Instagram üzerinden birçok küçük işletme, büyük işletme birçok kişi ekmek yemekte. Influencerlar dahil olmak üzere birçok kişi ekmek yemekte. Aslında buradaki pazar küçümsenemeyecek kadar büyük bir pazar. Bu yüzden Instagram'ın sekiz gün boyunca kapalı kalması ekonomi üzerinde de epey etki yarattı. Ve bu kapanış üzerine ben de epey olumsuz etkilendim. Reklamlarımızı durdurmak zorunda kaldık. Ve açılırsa lokma dağıtacağım dedim ve sözümü tuttum. Şu anda beş yüz kişiye lokma dağıtıyoruz.
E, Instagram için lokma dağıtılıyor. Düşünceleriniz neler?
Vallahi Instagram açılıyor. Ee, arkadaşımız e, hayrına e, lokma döküyor. Ne diyelim, gençlik. Allah kabul etsin. Bu kadar.
Instagram'ın e, açılışının hayrına e, bir lokma dağıtılıyor.
Evet.
Düşünceleriniz neler?
Ee, gençlerimizin böyle geleneksel olan adetlerimizle günümüz e, avantajlarını bir araya getirip kullanması hoşumuza gidiyor tabii ki. Girişimci ruhun önde olduğu güzel bir e, organizasyon olduğunu düşünüyorum. İyi ki düşünmüşler, iyi ki varlar diyorum.
Instagram'ın açılışı için lokma dağıtılıyor. Düşünceleriniz neler?
Vallahi biz yaşlandık oğlum. Gece uyku tutmadığı zaman açıyorum, bakıyorum, geziniyorum. Güzel bir şey. <laughs> Mutlu olduk açıldığına. Hele gençler adına daha çok mutlu oldum.
Peki bunun için lokma dağıtılıyor. Lokma için ne düşünüyorsunuz?
Herkes bir tatlı yesin.
Neler?
Evet, gerçekten çok şaşırdım. Çok önemli bir etkinlik olmuş. Gerçekten eksikliğini çok hissettik Instagram'ın. Bunun açılışında böyle kutlanması çok güzel olmuş. Tebrik ederim.
Instagram'ın şerefine lokma yapıyorsunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ee, valla ilk defa böyle başıma bir şey geliyor. Normalde ben hep cenazede, şenlikte, düğünde, bayramda o tip şeylerde yaparım. İlk defa böyle Instagram için deyince ilk başta tuhaf geldi. Yani biraz ciddi mi söylüyor diye düşündüm. Baktım iş ciddiye bindi. Gerçekten de Instagram için şaşırdım. Hatta dedim paylaşayım mı böyle bir şey dedim. Hani millet ne der, nasıl karşılar diye. Ama ilginç geldi bana da. Gene de hayırlı olsun yaptıran arkadaşa. İnşallah iyi olur.